Evet, merhabalar arkadaşlar. Bugün size yeni Livik haritasını daha detaylı bir şekilde açıklayacağım ve ayarlarda e, bayağı değişiklikler oluyor. Onları da göstereceğim ve iki nokta sıfır güncellemesi nasıl olacak onları göstereceğim arkadaşlar. Buyurun videoya geçelim. Videoya geçmeden önce de sizden ricam bu videoya beğeni atıp abone olmanız ve istediğiniz videoları nasıl çekmemi istiyorsanız yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Buyurun videoya geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, harita bu şekilde olacak. Şöyle bir futbol sahası var. Gördüğümüz gibi şurada top oynayabiliyoruz. Şöyle güzel bir e, gol atınca falan bir hediye verse güzel olur aslında. Şöyle arkadaşlar, futbol sahamız bu şekilde görünüyor. Aslında güzel olmuş. Haritaya bir e, farklılık getirmişler. Zaten önceki betaydı arkadaşlar, biliyorsunuz. Bu da şu anda orijinal hali oldu. Ayarlarda şöyle bir özellik gelmiş. Bakın üç seçenek var yukarıda. Fark edersiniz. Ve lobide şöyle Ultra H D seçeneği gelir mi bilmiyorum bazı cihazlara. Şöyle e, bakın üç seçenek gösteriyor orada. Ayarlar kısmında değişiklik oluyor. Hasar kısmında kırmızı ve yeşil üç hasar seçeneği var. Bakın oradan değiştirebiliyorsunuz. Yani ayarlar kısmında da arkadaşlar bir değişiklik oluyor. Yeni güncelleme ile. Aa, o ne? Çok farklı bir şey. Arkadaşlar onun ne olduğunu bilmiyorum açıkçası. Çok farklı bir şey geliyor. Bir özellik daha. Şöyle bekleyelim. Daha bakalım. Şeylerde ee, sezon ödüllerinde arkadaşlar değişiklikler oluyor. Bilginiz olsun. Sezon ödülleri değişiklikleri oluyor. Şöyle böyle bir kasaba var. Burası galiba arkadaşlar Milstein oluyor. Güzel, beğendim. Beğendim ya, güzel. En azından burada her, her dakika pusmayacaklar. Yani e, Tokyo olunca Tokyo'yu araçlamak sıkıntı oluyordu. Böyle bir bina olması daha iyi oldu arkadaşlar. Tokyo'yu araçlamak çok sıkıntı oldu. Bu arada Milstein'miş arkadaşlar orası. Şöyle e, otomat arkadaşlar burada olacak. Bilginize haritada gösteriyor zaten. Grabgrass'ı gelmiş arkadaşlar. Grabgrass bu şekilde oluyor. Grabgrass haritası güzel. Blomster. Blomster arkadaşlar. Blomster'da halı saha var. Top oynayabiliyoruz burada. Aa, çok güzel. Aa, şut da çekebiliyorsun. Hmm, bak, bug var büyük ihtimalle, o yüzden onaylamadı. Şöyle ee, bu refineri şey tarafı. Aa, unuttum ya. Aa, haritanın en köşesi var ya arkadaşlar, orası hani şeyin olduğu yer. Eee neydi ya onun? Kazinonun olduğu yer arkadaşlar. Aa, burası port mu?
Hmm, Esport. Güzel. Burası da güzelleşmiş arkadaşlar. Baya pusulacak yer var bu arada. Rank kasan, kasacak olan kişiler için çok güzel. Şöyle şey bölgesi, adı neydi şuranın? Ee, Hot Spring'in üstü. Yukarısı buzlu alan. Aa, burası neresi? Oo, Shipyard. Shipyard da baya değişmiş ya. Aa, büyük gemi koymuşlar. He, aynen büyük gemi. He, dağımız da bu şekilde arkadaşlar. Artık alev alacak dağ. Alanın tam çizgisi, çizgisi olan yer var ya arkadaşlar. Orada e, lavlar inecek. Böyle yeni araç arkadaşlar geliyor. Yeni araç, bilginiz olsun. Güzelmiş, beğendim ha aracı. Çok farklı. Wow. Yani şahsen bunun, bu aracın üstünde çok kolay hasar vurabileceğiz yani. Kolay adam ölebilir yani bu aracın üstünde. Bir de buna da güzel bir kaplama getirseler daha güzel olur açıkçası. Blomster tarafından geçiyorlar. Çok güzel bir güncelleme arkadaşlar. Gerçekten oyunda değişiklik şart arkadaşlar. Şöyle tekere vuruyor. üç mermi de patlıyor. Aynı normal. Şöyle patlama şeklini gösteriyor arkadaşlar. Ultra H D de bu arada, bu arada oynuyor şu anda arkadaşlar. Bu oyunu ben oynamıyorum, bilginiz olsun. Droplar haritada görülecek arkadaşlar, bilginiz olsun. Artık dropları haritada görebileceğiz. Nereye indiğini falan görünecek. En azından alınmayan dropları görebileceğiz. Çok güzel bir şey. Çok güzel bir özellik. Çok sevindim böyle bir özelliğin gelmesine. İşe yarar bir özellik açıkça söyleyeyim. Şurada üçlü binalar var. Burada o, o ne? Red Zone. Aa, niye sarı gösteriyor ki? Ha, Red Zone değil. O ne sarı böyle? Yeni iniyorlar daha. Red Zone iner inmez çıkmıyor benim bildiğim. Aa, oraya gidiyor, bir bakalım. Gerçekten çok merak ettim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ben beta sürümünü indirmedim. Bundan sonra beta sürümlerini sıkı takip edip indireceğim. Bilginiz olsun. Kendim çekip kendim o anı yaşayarak <laughs> videoyu çekeceğim.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Sizden ricam abone olup bu güzelim videoya güzel bir beğeni atmanız ve istediğiniz videoları yorumlarda belirtmeniz. Başka bir isteğim yok arkadaşlar. Emeğimizin karşılığını bu şekilde alabiliriz arkadaşlar. Sizden ricam da eğer bir hatamız varsa belirtmeniz arkadaşlar. Hatalar her zaman olur. Önemli olan düzeltmek arkadaşlar. Herkes kendine iyi baksın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Hayırlı bayramlar.